Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere oyun içerisinde renkli yazı yazmayı göstereceğim. Bununla birlikte de önümüzdeki iki koleksiyon hakkında küçük bilgiler vereceğim. Konuya giriş yapmadan önce devam eden çekilişin linki açıklamalar kısmında. Ayrıca Valorant haberlerinden en hızlı şekilde haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim. Hepinize iyi seyirler. Valorant içerisinde chatte kullanabildiğiniz yeni bir özellik ortaya çıktı. Şu an ekranda gördüğünüz kodlar arasında text yazan bölümü değiştirdiğiniz takdirde oyun içerisinde renkli yazı yazabiliyorsunuz. Aranızda önceden forum vesaire kullanmış olan varsa zaten bu tarz hani benzer şeylere aşinadır diye düşünüyorum. Şu an için sadece beş renk seçeneğini bulmuşlar. Hani bu bir oyun hatası mı yoksa gerçekten bir özellik olarak mı sunuluyor, bunu bilmiyoruz. Küçüktür büyüktür işaretlerinin arasına baktığımız zaman birazcık da hani bu özelliğin bizim kullanımımıza açılması bir hataymış gibi duruyor ama şu an içerisinde hani bunu oyunda kullanırsanız yani hani hesabınız konusunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü oynanışı etkileyen bir şey değil. Eğer bir problemse de zaten en yakın zaman içerisinde çözülür. Bu konunun ardından üçüncü bölümün başında gelecek Give Back koleksiyonu hakkında konuşalım. ikinci bölümün başında yine bu koleksiyonun mantığına benzer bir şekilde Run It Back koleksiyonu oyuna eklenmişti. Bu koleksiyon içerisinde Sarmal Operatör vardı, Oni Phantom vardı, Asil Spectre vardı, Fatih Ghost vardı ve Nebula Ares vardı. Bunların hepsi bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanla satılan silahlar, koleksiyon olarak da beş bin dokuz yüz kırk beşe satılmıştı. Üçüncü bölümün başında gelecek koleksiyon da aynı bu mantık ile olacak. Bizim oylarımıza sunmuşlardı. Bunu geride bıraktığımız bir videoda bahsetmiştim. Eğer siz hala oylamadıysanız ve oylamak istiyorsanız linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gidip görmek istediğiniz silahı oylayabilirsiniz. Tek bir kategori dışında diğer üç kategorideki silahlar neredeyse belli oldu. Artık hani bundan sonra bu silahların değişmesi gerçekten çok zor. Üçüncü bölümün başında gelecek koleksiyon içerisindeki tabancamız Yağmacı Şerif olacak. Eğer Yağmacı Şerif bekleyen arkadaşlar varsa onlar adına güzel bir haber. Bence oyun içerisindeki en güzel şeriflerden de biri. S M G Shotgun kategorisinde de Valorant Go Volume bir koleksiyonundan Killjoy'un Spectre'ı gerçekten çok önde ilerliyor. Zaten hani oy oranlarını da görüyorsunuz. Şıklara baktığınız zaman da bence yarışabileceği sadece Fatih Stinger vardı. Fakat Stinger şu an o kadar fazla kullanılan bir silah değil. Dolayısıyla bu Spectre da bunu kazanacak. Rifle yani tüfek kategorisinde de Yağmacı Vandal büyük bir farkla ilerliyor. Yağmacı Vandal olsun, Prime Phantom veya Vandal olsun, yine Ion Phantom olsun. Bunlar gerçekten teklifler bölümüne çok az düşen silahlar. Hani bunlardan en azından bir tanesinin üçüncü bölümün başında gelecek olması çok güzel bir haber. Yine oyun içerisinde şu an en çok kullanılan skinlerden biri de Yağmacı Vandal. Bunu çok fazla bekleyen arkadaşlar olduğunu, aylardır bekleyen arkadaşlar olduğunu biliyorum. Onlar adına da Yağmacı Vandal'ın bu koleksiyonla tekrar oyuna gelecek, vitrine gelecek olması güzel bir haber. Bu arada hani bu skinlerde indirim olacak mı vesaire diye soranlar oluyor. Tekli olarak aldığınızda bir indirim olmayacak ama hani az önce de söylediğim gibi bütün skinleri aynı anda koleksiyon içerisinde alırsanız Tabii ki de bir kesinti oluyor. Şu an için ne olacağı tam belli olmayan tek kategori bu sniper'ların Odin'in bulunduğu kategori. İyon operatör ve yağmacı operatör arasında sadece sıfır nokta üçlük bir fark var. İyon operatör uzun zamandır önde ilerletiyor bu aşamayı. Bu ankette bizlere dört silah seçeneği sunmuşlar fakat koleksiyonlarda beş silah satışa sunuluyor. Muhtemelen kafalarında özel bir silah vardır veya bir bıçak tasarlamışlardır. Onu bu koleksiyona eklerler diye düşünüyorum. Çünkü sadece dört silahın satıldığı bir koleksiyon yok. Yani bıçaksız koleksiyonlardan bahsediyorum. Yani bıçaklı koleksiyonlarda dört silah oluyor ama hani bıçağı da silah olarak sayıyorum bu durumda. Sonuçlar kesin olarak on altı Haziran'da belli olacak. Siz de o zamana kadar gidip oyunuzu kullanabilirsiniz. yirmi iki Haziran'da da biz de yirmi üç Haziran'a denk gelecek. Bu koleksiyon oyuna eklenecek. Bununla birlikte de önümüzdeki hafta yeni skin koleksiyonu oyuna ekleniyor. Skin tasarımcılarından biri yaptığı Twitter paylaşımında sonraki vitrine eklenecek koleksiyonu sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum diye bir tweet attı. Bundan önceki iki koleksiyonumuz bir geçiş koleksiyonuydu. Animasyonsuz koleksiyondu. Yine üçüncü bölümün başında koleksiyon da az önce konuştuğumuz gibi bir yani eski silahların toplam koleksiyonu olacak. Dolayısıyla bu gelecek koleksiyon gerçekten çok önemli bir koleksiyon olacaktır. Güzel bir koleksiyon olacaktır diye düşünüyorum. Hem baktığınız zaman ikinci bölümün son koleksiyonu olacak. Aynı zamanda birinci yıl etkinlikleri içerisinde gelecek bir koleksiyon olacak. Dolayısıyla gerçekten üzerine çalıştıkları, değer verdikleri bir koleksiyon oyuna eklenecektir. Yine eğer bazı insanlara koleksiyonu önceden tanıtma şansı vermişlerse de yedi Haziran pazartesi günü koleksiyonumuz belli olacaktır. Vermemişlerse de sekiz Haziran'da güncelleme Amerika'ya geldikten sonra sızıntılar ortaya çıkar. Ben de onu sizlerle paylaşırım. Benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan ve Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Özellikle Twitter'dan hani böyle kısa haberleri vesaire paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.